Biz must ve mustn't'ı obligation dediğimiz zorunluluklarda kullanıyoruz. Obligation yani zorunluluklarda kullanıyoruz. You mustn't smoke inside gibi. Don't ve doesn't have to ise not necessary. Yani gerek yok. You don't have to wear school uniform on Wednesday demiştik hatırlarsanız. Bunun gibi kullanıyoruz. Tamam mı? Şimdi ilk alıştırmamız görkemli açılış yapalım. Sonra Ayşe Melek diyelim. Melek. Sonra Ayşe diyelim. Ve sonra Doğa'yla başlayalım. Evet. Görkem. Chatbox'a yazabilirsiniz. Şimdi chatbox'ı da açıyorum. Veya mic de kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Don't have to mu hocam?
You don't have to wash the car. Very good. Çünkü ne diyor? Mom has already done it. Already done it. Don't have to. Melek, sendeyiz.
You must study very hard if you want to pass all the exams.
Very good. Must study. Must obligation'da da kullanılıyor. Çok güzel Ayşe. Ayşe Melek. Ayrıca arkadaşlar strong advice dediğimiz, yani güçlü strong advice dediğimiz, yani çok güçlü tavsiyelerde de kullanılıyor. Normalde advice'da you should diye kullanırsınız ya da şu you shouldn't diye kullanırsınız ama burada çok güçlü veriyor. If you want to pass all the exams, yani hepsini geçmek istiyorsan. Ayşe yeni bağlandın herhalde. Üçüncü alıştırma sende. If you don't like it. Doğan yazmışım. Pardon Doğa, özür diliyorum. Hemen onu siliyorum şimdi. Evet. Herhalde.
Doesn't have to mu?
You don't have to. Evet. You do not have to. You do not have to eat the roast chicken if you don't like it. Doğa, sendeyiz.
Don't have to mu hocam?
Yes, very good. Neden? It's a public day diyor, değil mi? Public holiday in Spain. Don't have to. Güzel. Have to. Okay. Bakalım başka kimler var ya bugün. Chatbox'tan bakalım. Hold on a second. Oya. Oo, Oya burada ya. Oya. Five. Sendeyiz Oya. Poor Tim.
Oya'ya da birazcık zor geldi herhalde bu. Oya, burada mıyız?
Buradayım hocam. Ses biraz geç geldi sanırım da bana.
Evet Oya. Evet Oya. Beşinci alıştırmada sendeyiz Oya.
Ben onu yapamam herhalde.
O zaman Orkun'a gelsin. Orkun, burada mısın? Orkun hiç konuşmadı ya. Orkun?
Buradayım hocam.
Heh, Orkun, beşinci alıştırmada sendeyiz. Orkun. Orkun. Evet. Görkem. Başa döndük. Görkem.
Hangisi hocam?
5.
Must be.
Must be. Çok güzel. Must be. Çünkü arkadaşlar yine bir must'ın farklı bir kullanımı daha geliyor burada. Must var mı orada be? Heh. Must be very sad since his best friend moved to Madrid diyor. He misses him a lot. Çok özlediği için o ne diyor? Çok üzgün olmuş olabilir diyor, değil mi? Olmuş olmalı. Yani burada bir olasılıktan bahsettiğimiz için yine burada must'ın farklı bir kullanımı daha ortaya çıkıyor. Possibility. Tamam mı? Possibility. Olasılıklarda yine must kullanıyoruz. Possibility, advice, obligation. Must'ı neredeyse çoğu yerde kullanıyoruz ama hepsi strong possibility, advice, obligation'larda. Kaydediyorum. Devam ediyorum. Six comes to, bakalım kimler varmış. Şunu bir küçültelim. Ayşe'nin herhalde bir sıkıntı var şeyde. Evet. Heh, Ayşe de geldi. Evet Berke, burada mısın?
Evet hocam.
Evet Berke. Berke. Berke gelsin. Görkem. Selin. Melek. Ayşe. Doğa. Evet Berke, sendeyiz. Diğer arkadaşlar yine chat box'a yazabilir cevaplarını.
Hocam kaçıncıyı yapıyorum?
Şu.
5.
Hı hı. Yok yok.
Ha, Buy any milk, fruit or vegetables as they their own farm.
Ne demiştin tam?
Must.
Must. Must doğru mudur arkadaşlar?
Must.
Must olabilir mi?
Pardon, pardon. Mustn't.
Mustn't. Mustn't olur mu? Şimdi burada ne diyor Berke? My aunt and uncle. Yani onların şey alması gerekiyor mu, almaması gerekiyor mu ya da almak zorunda mı? Bunu kullanmamız lazım ama sonraki cümle ne diyor? Onların kendi neyi varmış? Çiftliği varsa bunları almasına gerek var mıdır? Bunları vegetables, milk, fruit gerek yoktur dememiz gerekiyor. O yüzden buna biz arkadaşlar do not have to kullanmamız gerekiyor. Çünkü onun almalarına gerek yok. Onların kendi çiftlikleri olduğu için. Görkem, sendeyiz.
You mustn't put too much salt in the food.
Very good. You mustn't. You mustn't put too much salt in the food. Doctors say it's not healthy, especially for people with high blood pressure. Selin, sendeyiz. You mustn't spend all your money. Devam edelim. İkincisi. You save some. You must save some. Güzel. For the future in case you need it for something. Burada arkadaşlar in case diye bir kullanım var. Daha önce görmemiş olabilirsiniz. Burada olması durumunda anlamında. In case you need it for something. Yani bir şeye ihtiyacınız olması durumunda senin bu birazcık tasarruf etmen lazım gelecek için diyor. Burada şöyle bir şey de kullanabilirsiniz. Yani burada in case olması durumunda bir örnek verecek olursak you should take your umbrella in case it rains. In case it rains. Yani yağmur yağması durumunda senin ne alman gerekiyor? Yağmur almalısın. In case durumunda. Melek, sendeyiz. Anna's boss has bought her a beautiful bunch of flowers. He in love with.
He must be in love with her.
Burada hangisi olabilir? Advice mı, possibility mi yoksa obligation mı var sence?
Possibility.
Güzel. Must be. Ayşe, children waste their time playing video games.
Mustn't.
Mustn't. Güzel. Doğa, sendeyiz.
Must.
Must. Güzel. Gayet iyi. Must take it to the police station. Okay. Evet, Görkem senle başlayalım yine. Berke, Melek, Doğa, Selin ve Ayşe. Selin ve Ayşe, evet. Selin, o Orkun. Sorry Orkun. Orkun. Evet Görkem.
Students mustn't talk in class.
Evet. Mustn't talk in class. They
Have always to pay attention.
tam duyamadım sesini Görkem.
Have always to.
They have always to. Şöyle yapmamız gerekiyor burada. Have to değil de don't have to ya da doesn't have to ya da must, mustn't. Üçünden birini kullanmamız gerekiyor. Bu durumda hangisini kullanmamız gerekir? They must or don't have to. Hangisi olur?
Must mı?
Yeah, they must. They must always pay attention to what teachers say. Yani burada dikkat kesilmek anlamında dikkat etmeleri, pay attention. Pay attention. Burada dikkatli olun anlamında you must always pay attention what their teachers say. Öğretmenlerin ne dediğine dikkat etmesi gerekir diyor. Evet, Berke sendeyiz.
That barrel weighed a lot of since Paul has been trying to lift it for over 10 minutes with no success.
Evet.
Mustn't.
Doğru mu? Mustn't ya da must mı olur? Hangisi olur? Bir bakın bakalım. Mustn't mı must mı? Hangisi olur? Berke de hep zorları geliyor ha.
Mustn't.
Mustn't. Evet. Mustn't or must. İkisinden biri olacak. Şimdi burada Ayşe Melek sen ne düşünüyorsun bu soruyla alakalı?
Bilmiyorum hocam.
Evet. Görkem. Doğa.
Bu barbell dediği şey arkadaşlar şu Naim Süleymanoğlu'nun kaldırdığı şey var ya, neydi o? Şu kaldırıyorlar ya.
Halter mi?
Heh, halter, halter. Weight a lot. Since Paul has been trying to lift it for over 10 minutes with no success. Yani adam kaldıramamış değil mi? Kaldıramadıysa çok ağır olmalıdır dememiz gerekiyor. O yüzden must weigh. Must. Burada da strong possibility olarak kullanıldı. Şunu da çarpı atalım. Evet. Melek sendeyiz tekrar. John's wife. Do the
Doesn't have to do washing up because her husband does it for her every day.
Oo, husband iyiymiş. Maşallah. Does not have to, doesn't have to. Okay. Very good Ayşe Melek. And then Doğa, I will tell you a secret, but you promise.
Hocam have to var mı yoksa yok mu?
Have to yok. Have to yok.
O zaman must.
Güzel. Must promise. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Doğa sen değinmişken bundan da bahsetmek istiyorum. Şöyle bir olgu var arkadaşlar. Şimdi burada must ve have to arasında fark vardır, yoktur, şudur, budur arkadaşlar. Bunu biz sınıftayken de son derslerimizde tartışmıştık. Buna bir nokta koyalım. Şöyle nokta koyalım arkadaşlar. Bunların pozitif olarak yani eğer ikisi de pozitif cümlelerde kullanılıyorsa aralarında fark yok. Var ama fark yok. Anlatabildim mi? Yani iç dış zorunluluk şudur budur falan filan böyle şeyleri geçelim. Çok teferruat şeyler bunlar. Hani bunu yabancıya da sorsanız anlatmakta çok zorlanır. Böyle bir şey yok. Tamam mı? Pozitif cümlelerde must, have to aynı. Yani birinde zorunluluk, birinde olasılık ama ortak kullanılabilir. Hiç bunda bir sıkıntı yok. You have to, you must. You have to study to pass your exams. You must study to pass your exams. Hiçbir fark yok. İç dış zorunlulukmuş. Yani nereden bileceksin adamın içini dışını yani? Hani? O yüzden pozitif cümlelerde tekrar ediyorum, burası önemli. Pozitif cümlelerde hiçbir fark yok. Ama eğer siz bunu negatif cümlelerde kullanırsanız orada çok büyük fark var işte. Yani orada olay çok farklı oluyor. Çünkü diyor ki do not have to ya da doesn't have to, eğer siz do not have to, doesn't have to bunu not necessary yani gerek olmayan Gerek olmayan, yani gerekli olmayan durumlarda kullanıyorsunuz. Ama eğer siz mustn't derseniz bu sefer de mustn't burada arkadaşlar şunun için kullanıyorsunuz. Prohibition dediğimiz prohibition, yani yasaklarda kullanılıyor. Yani you mustn't smoke inside olayı gibi. Bunun arasında böyle bir fark var. Şöyle ben göstereyim. Bunu da kaydedeyim. Belki lazım olur ileride. Evet, gelelim buradaki alıştırmamıza şimdi. Evet. Promise'de kaldık. Aa, burayı ben silmişim. Neyse. People brush their teeth. Teeth. Evet. Evet. Ops. Ayşe sendeyiz. And Berke, Görkem. Evet Ayşe.
Must.
You must brush their teeth. Very good. Must. Berke. Teşekkürler Ayşe.
Teacher, what does it mean cruel?
Cruel. Zalim. Zalım. Obey him or you will regret that. Belki vallahi hep sana zorları denk geldi. Ben niye öyle oldu anlamadım.
Obey.
Hangisi?
Mustn't sanırım.
Mustn't mı?
Pardon, pardon, must.
Güzel. Ne demek istiyor sence burada Berke?
İşte patronun çok zalim kişi, ona güvenmemen, onu desteklememen lazım diyor.
Obey neydi? Obey. Obey the rules.
Ha, uymak.
Evet, güzel. Obey the rules. Güzel. Obey the rules or obey him, itaat etmek, kurallara uymak, or you will regret it. Regret neydi Berke?
Onu hatırlamıyorum hocam.
Regret var mı? Görkem neydi hatırlıyor musun? Pişman.
Yok hocam.
Pişman olmak. Tamam mı? Regret. Or you will. Burada or arkadaşlar veya anlamında kullanılmamış. Bakın bu da farklı bir kullanımı. Yoksa you will regret him anlamında kullanılmış. Yani or'un yoksa anlamında da kullanımı mevcut. Evet Görkem, yine sendeyiz. 18.
Must.
You must sleep at least 7 hours. Güzel. At least 7 hours demiş Görkem. Sence at least'in olumsuz, pardon, zıt anlamlısı ne olabilir? At least, little, least değil mi? Orada bir süperlatif kullanılmış. At least, at most arkadaşlar. Bunun zıttı da at most. At most. Yani en az at least 7 hours or you will feel tired in the morning diyor. Evet Oya, son ikisi sana bıraktım. Bir an seni görememişim şeyde, aşağılarda O harfi olunca. Evet Oya.
Hocam hiç gerek yoktu ben böyle.
Ya Oya hadi ya. Orada oturuyorsun bak. Bahar'a mesaj atıyorsun. Ders iyiydi niye gelmedin diye. Görmedim zannetme. Hadi söyle bakalım.
Hocam uyuyordur o.
Uyuyor mu? Ay üçkağıtçı.
Herhalde.
Bak burada biz ders yapıyoruz. O uyuyor ha.
Olabilir.
Evet. Evet Oya. Hadi Oya yapabilirsin.
Evet. Hayır. Tamam. O zaman deneyeceğim şans eseri.
Hadi dene bakalım. Dila'yı çağır, beraber yapın bakalım.
Tamam.
Ne yapacak? Dila.
Yok hocam o kalsın içeride.
Uyuyor mu?
Yok hayır derse giriyordur. İlki mustn't mı?
You mustn't phone me when I am talking at the office. I can't waste my time talking to you. Doğru mu sence?
Bilmem olabilir. Neden olmasın?
Güzel. Mustn't. Devam edelim.
Hmm.
Make a noise. Dad was very tired. Baba yorgun.
Diğeri de aynı galiba.
Evet güzel. Baba yorgun diyor. Baba yorgun uyuyor bak. Oturma odasında. O yüzden you mustn't make a noise. Ki rahatsız etme, adam da uyanmasın. You mustn't make a noise. Çok güzel arkadaşlar. Bu konu bir sıkıntı yok. Bu 10. sınıf worksheet'iydi arkadaşlar bu arada. Zaten kodu görüyorsunuzdur yukarıda. Evet arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Diğer worksheet'e geçmeyeceğim. Diğer worksheet'leri arkadaşlar şöyle göstereyim. Ufak da şimdi şunu bir saniye. Sizin sene sonu raporunu çıkartacağım arkadaşlar. Bugün onun için birazcık uğraşacağım. Bu zamana kadar yapmış olduğunuz ödevleri vesaire hepsini çıkartacağım. Şimdi karnelerle alakalı sorunuz vardır kafanızda belki. Sınıf öğretmeniniz olarak onunla alakalı da birkaç bir şey söylemek istiyorum. Karneleriniz geçen sene baz alınarak değerlendirilecek.
Şimdi Seyran Hoca'nın attığı mesajı da gelmişti size muhtemelen. Bazı arkadaşlarımız bazı sınavlara girmesi gerekiyor. Bakayım ben burada. Taner Mert, Bora Emre, Berke var ve de Cebrail var. Şu an sınıfta olan bir Berke var muhtemelen. Edebiyattan birinci dönem konularından sorumlu olacaksınız Berke. Bu senenin içinde sadece bu arkadaşlar girecek şeye. 22 Haziran, 26 Haziran olması lazım. Bu tarihler arasında okulda olacak sınav. Bu şekilde. Bu zamana kadar yapmış olduğunuz tüm ödevleri bu hafta içinde ben size göndereceğim. My onlarınız yaz tatili dönemi boyunca açık olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Bazı arkadaşlarınızın İngilizce seviyesi gerçekten çok iyi. Bazılarının orta düzey, bazılarının düşük düzey olabilir. Şöyle bir şey. Bu yaz dönemini iyi olan arkadaşlar, kötü olan arkadaşlar ya da kötü olan demeyeyim de kendini kötü hissedenler ya da benim İngilizcem çok iyi değil diyen arkadaşlar şöyle bir şey yapması lazım. Benim nazarımda hepinizin İngilizcesi, yani İngilizcenin kötü demeyelim de hani düşük seviyede olabilir ama hepiniz benim için değerlisiniz yani. Önce onu ifade edeyim. Yaz tatili döneminde arkadaşlar olabildiğince bol kitap okuma yapın. Yani haftada bir kitap okuyun. Netflix'te film izliyorsunuzdur ki muhtemelen izliyorsunuzdur. Bunu altyazı, İngilizce altyazı koyup izleyin. Tabii hocam ben gerek duymuyorum İngilizce altyazıya. Altyazıyı kapatıp izleyin ama orijinalini izleyin. Sakın dublaj falan izlemeyin arkadaşlar. Yani Türkçe altyazı açın hiç değilse en kötü ihtimalle yani ama dublaj izlemeyin yani yapmayın. Ki yapmıyorsunuzdur muhtemelen. Çoğu kişi yapmıyor. Çünkü dublajlar çok kötü ayrıca hem de bir şeyler katsın size Netflix'ler. Netflix'te bazı uygulamalar var. Hem Türkçe hem İngilizce altyazı yapabiliyorsunuz. Uygulamalarla alakalı şu an benim ekranımı görüyorsunuz. Doğru mu? Ha, evet görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şurada mesela şöyle bir uygulama var. Ben tıklıyorum buna bakın. Burada gördünüz mü? Netflix Extension diye bir uygulama var. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar Netflix'i açtığınızda hem Türkçe hem İngilizce altyazıyla izleyebiliyorsunuz. Bunu da yapabilirsiniz. Şimdi dinleme olarak bunu yapın. Bol kitap okuyun ve İngilizcenizi kaybetmeyin. 10. sınıfta 1 saat 2 saat olacak diye bazı söylentiler var İngilizce. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani 6 saat olacak yine İngilizce. Şimdi çoğunuz bölüm seçti, seçmedi. Bununla alakalı bir bilgi gelmedi bana. Seçmediniz değil mi bölüm? Doğru mu?
Seçmedik hocam.
Seçmediniz. Şimdi arkadaşlar belki sene başında olacak ama ben size off the record, yani buradan dışarı çıkmasın. Yani annenize babanıza bizim hoca böyle dedi demeyin. Yine farklı bir kulis bilgi vereyim. Tatillerle alakalı. Tatil demeyelim ama tatil yani evdeyiz zaten. Bir şey yapamıyoruz ister istemez. Bunun da tatil denmez aslında.
Şimdi bunun arkadaşlar Eylül ayında okulların açılmama ihtimali de olabilir. İhtimal yani şey de olabilir. Bunun dışında bir ihtimal de olabilir.